Merhabalar çocuklar. Bugün yine sizlerle beraberiz. Problemlerle başlayalım. Fatih yedi yaşındadır. Abisi Fatih'ten altı yaş büyüktür. Abisi kaç yaşındadır? Şimdi burada problemi çok iyi anlamamız lazım ve anladıktan sonra da bunu şekle dökmemiz lazım. Çizimler yapmamız lazım. Eğer anlayamadıysak çizimlerle birlikte ne demek istediğimizi daha iyi anlarız. Fatih'in yedi yaşında olduğunu, abisinin ise Fatih'ten, bak şuraya kadar Fatih, abisi Fatih'ten daha büyükmüş. Daha büyük, bakın abisi daha büyük, görüyor musunuz? Abisi Fatih'ten altı yaş daha büyük. altı yaş daha büyükse Fatih'ten, Fatih yedi yaşında. Fatih yedi yaşında, altı yaş daha büyük demek. Ne demek? Ne demek çocuklar? altı yaş daha büyük demek. yedi yaşında Fatih daha büyük demek, artı demek. Ne demek? Artı. Her ikisini topladığımda yedi beynimde, altı parmağımı açtım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç yaşında. Kim? Kim on üç yaşında? Abisi. Abisine de on üç yazalım. Fatih de yedi yaşında. Abisi ondan on üç yaş büyük. Şimdi burayı anladık mı? Umarım anlamışızdır. Buna benzer yine ikinci bir sorumuz geliyor. İkinci sorumda Miraç. Bu bizim Miraç Akyol. sekiz yaşında yaptık Miraç Akyol'u. Biraz büyüttük. Tamam mı Miraç'ım? Miraç sekiz yaşında. Şuraya çizeyim ben Miraç'ı. Hemencecik. Şöyle mavi mavi gözlerini çizelim. Ama yeşil kalemli oldu. Olsun. Hemen Miraç şöyle yakışıklı yakışıklı bir baksın. Miraç kaç yaşında? sekiz yaşında. Bu Miraç. Kimmiş? Miraç. Kardeşi Miraç'tan üç yaş küçük. He. Şimdi şuraya kardeşini çiziyorum. Kardeşi küçük olacak. Bak. Görüyor musun? Kaç yaş? üç yaş küçük.
Ha. Peki ne anlıyorsunuz çocuklar? Kardeşi küçük olunca. Şimdi Miraç'ın yaşını düşünün. Miraç sekiz yaşında. Kardeşi ondan üç yaş küçük. Kardeşinin yaşı Miraç'ın yaşından fazla mı az mı? Bunu bir düşünün bakalım. Efendim? Evet, doğru. Miraç kardeşinden fazla, kardeşi de daha küçük, daha az yaşında. Yani biz küçükle sekizden üçü çıkardığımız zaman sekiz beynimde üç parmağımı açıyorum. sekizi beynimden saydım. sekiz, dokuz, özür dilerim geri gidecektim. sekiz, yedi, altı ve beş. sekizden üç çıktı mı? beş. Kim beş yaşında? Kardeşi. Kardeşinin adını unuttuk tabii. Kardeşi beş yaşında. Miraç sekiz yaşında. Şimdi bulduk. Evet. Geldim bir sonraki soruma. Bir sonraki sorumda şunu söylüyor bana. on beş sayısının on beş sayısının on üç fazlası kaçtır? Bakın bu terimlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla, eksik, küçük, büyük, aldı, verdi. Bunlar matematiklerin cilvesidir. Onun için hiç unutmayacağız bunları. Şimdi on beş sayısının on üç fazlası. Bunlar şimdi iki basamaklı olduğu için bunları en güzel alt alta yazarak daha sağlam buluruz. on beş sayısının on üç fazlası. Fazla ne demekti? Toplama. Ne? Toplama demektir fazla. on beş sayısının on üç fazlası. Yani on beşe on üç eklediğimde bakalım sonucum kaç olacak? E, biz ne demiştik? İki basamaklı toplamalarda alt alta yazarız, kafamız karışmasın ve sırayla hiç kaydırmadan çıkarma yaparız. Şimdi toplama yaparız, özür dilerim. beş, üç daha sekiz, bir, bir daha iki. Demek ki on beş sayısının on üç fazlası yirmi sekiz eder. Ne kadar zevkli, görüyor musunuz? Hemen patır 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 çözülüveriyor bu sayılar. E, diğer soruya bir geçelim bakalım. Onu yapabilecek miyiz? Diğer sorum diyor ki bana on dört sayısının üç eksiği eksik. Eksik ne demek?
Duyuyorum sizleri. Tabii biraz daha bağırın bakayım bana. Ne demek eksik? Evet, çıkarma. Harikasınız. Çıkarma yapacağım. Ne yapacağım? Çıkarma yapacağım. İyi, yapalım bakalım. Tamam, hemen biri on dört çift basamaklı, diğeri nasıl olsa tek basamaklı diye şöyle yan yana yazdım. Çıkaracağım. on dört beynimde çocuklar. Beynimde mi on dört? Evet, on dört beynimde. üç tane parmağımı açıyorum ve geri geri gideceğim. on dört beynime tuttum. on dört diye saydım. on dört, on üç kapattım bir parmağımı. on iki kapattım bir parmağımı. on bir bütün parmaklarımı kapattım ve sonucum on bir. Sonuç on bir. Şimdi öğrendik mi? Ne öğrendik? bir. Fazla dediğimizde topladım. Eksik dediğimde çıkardım. Küçük dediğimde çıkardım. Küçük dediğimde de çıkardım. Büyük dediğimde topladım. Büyük dediğimde de topladım. Bakın. Bunlar kelimelerle birlikte bana hangi işlemleri yapmam gerektiğini sırayla anlatan ifadelerdir. Şimdi geldim buraya. Şurada yeni sorularım var. Yeni sorularımla şöyle bir göz atalım bakalım. Yeni sorularımda sınıfımızdan yine bir arkadaşımızın ismiyle soruyu kurdum. Rüveyda'nın yirmi üç tane tokası var. Demek ki Rüveyda tokaları seviyor. Cıvıl cıvıl zaten. Her gün farklı takmak istiyor. Annesi beş toka daha Rüveyda'ya verirse. Annesi beş toka daha verirse kaç tokası olur Rüveyda'nın? Şimdi Rüveyda'da yirmi üç tane toka olduğunu şöyle bir hayalinize getirin. Annesi ona toka verirse, bakın buradaki anahtar kelimemiz verirse, verdiğinde benim işlemim ne olur? Düşünüyorum. Rüveyda'nın tokaları artar mı? Azalır mı? Daralır mı? Genişler mi? Çeker mi? Uzar mı? Neymiş? yirmi üç tane tokası varmış. Annesi beş toka daha vermiş. Kesinlikle arttı. Ve yapacağım işlem ne? Aferin size. Yapacağım işlem toplama.
Okey, anladık. Anladık. O zaman gelelim şimdi toplama işlemimizi yapmaya. Alt alta yapalım. Burada yerimiz var. yirmi üç, beş daha. Topluyorum. üç, beş daha, sekiz. ikiyi de buraya koydum. Çünkü iki altında bir sayı olmadığı için küt aşağı düşüyor. Onun üzerine basamıyor ya, hemen aşağı iniyor. yirmi sekiz tane toka oldu. Mutlaka ne oldu, ne gitti, ne bitti hepsini yazmak zorundayız. yirmi sekiz tane tokamımız mı var, kitabımız mı var, pirincimiz mi var, fındığımız mı var? Ne olduğunu mutlaka yirmi sekiz tane tokası oldu. Evet, Rüveyda'yı da alkışlayalım. Onun da tokalarını hesapladık. İşlemimizi bitirdik. Aferin Rüveyda sana. Şimdi geldim nehirle alakalı bir soruya. Evet, iki kuzenin soruları, bakalım bunları cevaplayabilecek miyiz? Nehir'in dokuz tane hikaye kitabı vardı. Nehir'in dokuz tane hikaye kitabı vardı. Anladınız değil mi Nehir'de dokuz tane kitap olduğunu? Evet. Cemre, kuzeni Cemre ise Nehir'den beş fazla hikaye kitabına sahip. Cemre'nin ise Nehir'den beş fazla hikaye kitabına sahip. Yani ne demek istiyor fazla? Bakın anahtar kelimeyi buldum. Ne demek istiyor? Topla. Ne demek istiyor? Topla. Nehir ve Cemre'nin toplam hikaye kitaplarını soruyor. Şimdi Nehir'in kaç tane? Biraz zor bir soru bu. Nehir'in dokuz kitabı. Tamam mı? Cemre'nin ise Nehir'den beş fazla. Cemre'nin sayılarını bulamadım. Cemre'nin. Cemre'ninkileri bulabilmem için Nehir'in kitaplarından beş fazla. Nehir'in dokuz kitabı var. Bakın bu Nehir'in kitapları. Şuraya niye yazalım? Artı beş fazla. Ne oldu beş fazlası? dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane de kitap kimin? Cemre'nin. Buraya da C yazdım. Şimdi Cemre'nin kitaplarını bulduk. Kaç tane? on dört tane. Nehir'in kitaplarını biliyor muyduk? Evet, biliyorduk. Cemre'nin kitaplarını da şuraya yazdım. on dört tane. Şimdi benden toplam hikaye kitaplarını istiyor. Hem Nehir'in hikayelerini hem Cemre'nin hikayelerini. Toplam hikayeler, bütün hikaye kitapları. Nehir'inkileri biliyorum. Bakın şu. Cemre'ninkilerini de topladım buldum. Bu. O zaman şuraya yazdım. on dört tane Cemre'nin. Artı dokuz tanesi de Nehir'in. Artı bütün hikaye kitaplarını bulacağım. Şimdi dokuz parmağımı açıyorum. dokuz parmağım buradan görünmüyor ama şöyle açtım. dokuz parmağımı açtım. Beynimde ne var? İlk sayı her zaman beynimde. on dört beynimde. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Toplamada ileriye doğru gidiyorum. Toplam bütün hikayelerin sayısı yirmi üç tane hikaye kitabı oldu. Tamam mı? Toplam. Bütün. Anlaşıldı? Eğer anlamadıysanız bu soruyu yeniden dinleyebilirsiniz çocuklar. Şimdi kime geldi sıra? Derinler köyde ya. Şimdi o bahçede oyalanıyordur, güzel güzel oyunlar oynuyordur. Oysa ki biz evin içine tıkandık kaldık, değil mi Nehir'cim? Derincim. Ha? Havada güzel. Bugün de güzel güzel oynuyor musun bakayım? Aferin benim kızıma. Şimdi Derincim, soru senin adına düzenlenmiş, bari sen cevap ver. Hazır bahçede de fidanlar da var. Görmüşsündür. Ağaçlar çiçek açtı mı? Açmıştır. Çok güzel, aferin. Şimdi Derinlerin bahçesinde on beş tane fidan var. Kaç tane fidan var? on beş tane fidan var. dört fidan daha diktiler. Bakın şimdi Derinlerin bahçesi burası. Şöyle şekil çizelim. Burası Derinlerin bahçesi. Tam on beş tane fidan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane fidan var. Çokmuş kız. dört tane daha dikti. Belki dedesi dikmiştir, belki babası dikmiştir. Bilemiyoruz, orayı söylememiş Derin. dört tane daha diktiler. iki, üç, dört. Ama Herhalde fazla sulamadılar mı? Ya da soğuklar biraz etkiledi mi bu fidanları, ne olduysa yedi tanesi kurumuş. yedi tanesi kurumuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve kalanları da bulduk. Şimdi şekil üzerinde şunlar gitti. Ve ne kadar kaldığını bulabiliyoruz. Ne kadar kaldı bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kalmış. on iki tane ağaç kalmış. Bunu şekil üzerinde yaptık. Bu problemin aynısını, aynısını ne yapacağım şimdi? Rakamsal olarak ifade edeceğiz. Şimdi Derinlerin bahçesinde on beş tane fidan var mıydı? Varmış. dört fidan daha diktiler. Şuradaki daha cümlesi benim hangi işlem yapmamı söylüyor bana. Bir sürpriz veriyor. Hı? İpucu. Evet, toplama. Şimdi neyle neyi topluyorum? on beş sırayla gidiyorum bakın. Cümlem bile sırayla gider. Derinlerin bahçesinde on beş tane fidan var. Sırayla. Sakın buradaki sayıyı atlamayın. on beş tane fidan var. Evet, cümlem bitti. İkinci cümlede bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. dört fidan daha diktim. Şimdi bunu halledelim. Ne demekti diktim? Artı demekti. beş, dört daha dokuz ve bir. Buraya kadar geldim. Bakın burada nokta koydum. Oradayım. Bu fidanların, yani şimdi on dokuz tane fidanım oldu ya. Bu fidanların da yedi tanesi kurudu. on dokuz tane fidanım var. yedi tanesi kurudu. Kurudu ne demek çocuklar? Yani bu fidanlar fidanlıktan azaldı. Yani eksi. Eksi yapacağım. Çıkarma yapacağım. Anladınız mı? Şimdi dokuzdan altı alta yazdım. ikiyi çıkardım. dokuzdan yediyi çıkardım, özür dilerim. iki kaldı. Ve bir aşağıya. Sonucum on iki. Bakın şekilde de bulmuş muydum on ikiyi? Buldum. Burada da buldum mu? Evet, buldum. Tekrardan şöyle bir toparlayayım. on beş tane fidanları varmış derinlerin. Bahçelerinde on beş tane fidanları var. Yazdım on beş fidanı. Şuraya fidan diyeyim. Yazdım. Bu on beş tane fidandan dört fidan daha dikmişler bunlara. Yani dört fidan daha eklemişler. Yani Toplam on dokuz fidanlar olmuş. Şimdi buraya kadar geldim. Toplama işlemimi yaptım. Diğer bölüme geçiyorum. Bu fidanların yedi tanesi kurumuş. Fidanlar kurumuşlar. Yani on dokuz tane fidanım varken, şurada on dokuz tane fidanım varken ektik ya. Güzel güzel meyvelerini yiyecektik on dokuz tanenin. Ama ya soğuk hava şartlarından, ya iyi sulanmadığı için, ya çok sulandığı için, ya besinleri fazla verilmediği için bir şekilde yedi tanesi kurudu. on dokuzu buraya yazdım mı? Yazdım. on dokuz tane çünkü fidanım en son. yedi tanesi de kuruduğu için ne yapıyoruz onu? Çıkarıyoruz. Kurudu artık, öldü. Ve dokuzdan yediyi çıkardım. iki. Tık biri indirdim aşağıya. bir. Kaç tane fidan kalmış? on iki tane fidan kalmıştır. Şimdi bir soru daha. Bu soru kolay bir soru. Eriklerimin sayısı. İlkbahar geldi ya, şimdi erik ağaçları da müthiş çiçekler açmıştır. Biz de özendik mi, ne yaptık mı? İlkbahara dışarıya da çıkamıyoruz ya, herhalde özendik de böyle meyveleri falan yazdım ben. Eriklerimin sayısı üç onluk yedi birlikten oluşuyor. üç onluk yedi birlik. Acaba üç onluk yedi birlik hangi sayı demek? üç onluk yedi birlik. Kim demek ki bu? Bunu bulalım mı? Evet, üçü buraya çektim. yediyi de buraya çektim. Sayım otuz yedi. He, sayım otuz yedi. Şimdi buraya kadar geldim. Bakın eriklerimin sayısı üç onluk yedi birlikten oluşuyor. Buraya kadar geldim mi bebişler? Tamam. Bu eriklerin altı tanesini yersem ne yaparım? Yedim ya. Arttılar mı erikler? Doğru, azaldılar. Azalmak ne demek? Çıkarma demek. Neymiş? Çıkarma demek. Kimden? otuz yedi tane eriğim var. Bu otuz yedi tane erikten altı tanesini yedim. Mideme bir güzel indirdim. Tabii ki eriklerim azaldı. yediden altı çıktı. bir, üç aşağıda sayısı olmadığı için küt aşağı düştü. otuz bir tane eriğim kaldı.
Evet, bunu da yaptık. Bravo bize. Şimdi sırada Rüzgar var. Rüzgar'ı biraz büyük yaptık. Büyümüş ya. Tabii canım, resimlerde bir bakıyorum. Rüzgar kilo almış. Yanakları mıncık mıncık böyle sevesim geliyor. Aferin, güzel yemeğini yiyor herhalde. Sabahleyin de süt içmeyi unutma. Biraz da boyun uzasın, olur mu Rüzgar'cığım? Aferin oğluma. Şimdi geçelim konumuza. Rüzgar on iki yaşındadır. Evet, on iki yaşında Rüzgar. E şunu Rüzgar yapalım hemen. Ama mavi kalemle yapalım. Rüzgar şimdi alınır, pembe kalemle beni yaptın diye. Değil mi? Rüzgar erkek. Hop hop hop. Şöyle de gülücükler savursun. Rüzgar on iki yaşında. Şimdi on iki yaşında. Ne zaman? Şimdi. Peki Rüzgar on yıl önce. on yıl önceye gidiyoruz. Önce. Önce yani. Şöyle büyümeden önceki yaşına gidiyoruz. Yani şuraya gideceğiz. on yıl önceye. Sonra olsaydı bu tarafa doğru giderdik ve Rüzgar böyle olurdu bakın. Görüyor musunuz? Böyle kocaman çocuk olurdu. Rüzgar şimdi on iki yaşında. Şimdi burası. Rüzgar on yıl önce dediği için on yıl önce şuraya on yıl yazayım. on yıl önce Rüzgar böyle küçük bir çocukmuş. Küçücükmüş. Peki bu Rüzgar kaç yaşında olabilir? Ne yapmamız lazım? Tabii ki önce dediği için çıkarma. Sonra deseydi toplama, çıkarma. Çünkü yaş ne yapıyor? Azalıyor. on ikiden onu çıkaralım. Tak tak. ikiden sıfır çıktı mı? Şöyle parmağımı gösteriyorum çocuklar bakın. İki parmak. İki parmaktan hiç çıkaracaksınız. Ne kaldı geriye? Tabii ki iki. Hiç çıkarıyorum. Sıfır hiç demek. Evet, ikiden hiç çıkardım. Ne kaldı? İki kaldı. Peki bir parmağımdan bir parmak çıktı. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Sıfır kaldı. Aa, Rüzgar on yıl önce kaç yaşındaymış? iki yaşında imiş. Wow. Tam iki yaşında imiş.
Evet, bugünlük dersimiz bu kadar oldu mu? Olsun mu? Ne yapalım? Yorulduk mu? Şurada bir soru vardı sanki. Ona bakmak istiyordum ama. Ha, yine şurada Mine ile alakalı bir soru vardı. Ona da bakalım isterseniz. Tam böyle rüzgarın yaşına benzer bir yaş. Ee, şurayı kapatayım ben üst kısmını. Ee, bakalım. Mine on yaşındadır. Güzel bir Mine kızımızı çizelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Mine on yaşında. Kaç yaşında? on yaşında. Mine üç yıl önce, az önce çözdüğümüz gibi Rüzgar'ın sorusunda olduğu gibi Mine üç yıl önce kaç yaşındadır? Mine o zaman küçük müydü, büyük müydü çocuklar? Ona göre cevap verelim. Evet, küçüktü. Yani Mine burada daha küçük bir kızmış. Bak. Evet. on yaşında üç yıl önce. Şu arada üç yıl var. Ne yapacağım? Çıkarma. üç yıl önce Mine kaç yaşındaydı? ondan yediyi çıkarırsam, şey ondan, bugün de çok hata yapıyorum. Demek ki az uyudum ya, ondan kafam karışık. ondan üçü çıkarırsam ne olur? Hemen onu beynime attım. Attım mı beynime? Attım. üç tane parmağımı açtım. Açtım. ondan geriye doğru sayacağım. üç parmak. on. Bir parmak kapatıyorum. dokuz, sekiz, yedi. Ve sonucum kaç? yedi. Sonuç kaç? yedi. Evet. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler. Hepinizi bolca öpüyorum.